Sıfır noktasında yıldız ilçe yaratma gayretlerimiz devam ediyor. Şu anda yaptığımız çalışma Suruç yolunu Urfa ana yoluna bağlamak, Orta Doğu'nun ana yoluna bağlamak ve burada dört kilometre uzunluğunda yirmi metre eninde bir çevre yolu inşasıyla meşgulüz. İşin sonuna geldik. Bugün asfaltını dökmeye başlıyoruz. İnşallah yakın bir zamanda Suruç'tan gelen bütün vasıtalar buraya uğramadan, Akçakale'ye uğramadan direkt Urfa'ya dönüşü imkan dahilinde olacaktır. Bu sebeple bu yolun Akçakale'ye, buradaki sakinlere hayırlı olmasını temenni ediyoruz. Yanımızda da bu çalışma zamanı içerisinde ortaya koyduğumuz TOKİ'nin binaları ve meskun mahalli de bu yoldan istifade edecek. Hepsine hayırlı olsun.
Gelir. O şekilde kapanacak. Yani çok daha şık olur. Burası böyle çevre yani işte revize şey yapalım bak.
Oran başı çevre yolu olmaz ya. Ha?
Yaklaşık buna kadar var başkanım.
Ya
İki şey hocam. Bir estetik, bir güvenlik. Güvenlik için.